Vampirler etrafını sardı. Onları oradan kurtarmamız gerekiyor. Evet hemen dışarı çıkalım. Sandığın içindeler. Çocukları kurtaralım. Siz burada kalın. Biz dışarı çıkıp çocukları alıp geri geleceğiz. Hadi Hakan. Tamam hadi gidelim. Dikkatli ol zengin lütfen. Tamam hadi gel. İşte buradalar. Olamaz. Biz vampirler çocukları rahat bırakın yoksa hepinizi güzel bir pataklarız. Hey size diyorum canınız dayak istiyor galiba. Kaldırın İkisini de ısırın kaçmalarına hoş. izin vermeyin. Olmaz, bizim için kendilerine tehlike attılar. tüm vampirler şimdi onların peşinde. Bir şeyler yapmalıyız kanka çıkalım hemen buradan. Çocuklar siz kaçın çabuk kurtarın kendinizi. <laughs> Dikkat edin vampirler öne giriyor. Hüsamettin bir şeyler yap. Hemen çıkalım buradan vampirler onlara saldırıyor Az sonra yine buraya gelecekler Tamam kanka bekle beni şunu da alalım Dur kanka nereye gidiyorsun bekle beni Kanka gel çabuk gel Yerin altına gireceğiz Hadi atla aşağı Vampirler evdekilere saldırıyor olamaz Hef. Şöyle üstümüzü de kapatalım Burada güvendeyiz Aynen öyle güvendeyiz kanka Burayı şimdi ben biraz genişleteceğim kanka Yapacak bir şey yok bir gün boyunca burada takılalım Alperen kanka bayağı bir malzememiz var. Bunlar bize yeter. Evet kanka o market tepetini getirmen iyi oldu. En azından aç kalmayız burada. Yiyecek bir şeyler olur. Ama herkes dışarıda kaldı. Babam ve zengin amca şimdiye kadar çoktan vampire dönüşmüşlerdir bile. Evet kanka sorma. Şehirde herhalde vampire dönüşmeyen sadece biz kaldık. hitap et lütfen bir şey yap. Vampire dönüşmek istemiyorum. Arda abi sonumuz geldi. Olamaz. Anneciğim boş durun geri Ne yapacağız şimdi? Hayır ne yapacağız şimdi? Köşeye sıkıştı. Işte. Miray lütfen dur. Bizi sakınlama annemizi. Hayır dur. Kanka içerisini baya bir büyüttük. Şimdi biraz aydınlatalım burasını. Kanka yalnız bu alışveriş. 道でごやんびしています! vampir oldu. Seslerini duyuyor musun kanka? Buraya kadar geliyor. Duyuyorum kanka, duyuyorum tabii. Duyulmayacak gibi değil ki. Şu anda galiba tam üzerimizdeler. Ama merak etme, buraya gelemezler. Evet, gelemezler. Tüm şehri resmen istila etti vampirler. Bizim buradan ne olursa olsun çıkmamamız gerekiyor. Kanka, yemeğimiz falan da var zaten. Şu sesleri duyuyor mu? Çok korkunç değil mi? Aynen öyle. Kanka neyse şu etleri pişirelim ama fırınımız yok. O iş kolay yaparım ben şimdi merak etme. Evet yanlış hatırlamıyorsam fırın böyle yapılıyordu. Aynen öyle işte yaptım. Şimdi şurada fırınımızı yakalım hemen de etleri pişirelim. Hadi kanka koy etlere. Tamam kanka. Valla bu yeraltı odamızı iyice geliştirdik. Artık bir fırınımız da oldu. Etler de pişmek üzere işte pişti. Hadi hadi ver kanka şunları çok acıktım. İşte oldu. Hadi afiyet olsun. Çok güzel. Valla eline sağlık, güzel olmuş. Efe kanka kanka, aklıma bir fikir geldi. Madem ki biz yukarıya yani şehre çıkamıyoruz, e, o zaman daha çok yerin altına ineriz. Yerin altından bir sürü elmas ve altın toplarız. Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Sonra kendimize güçlü elmas. Aynen öyle kanka ve aklıma bir fikir geldi gidip oyunu bitirebiliriz yani Ender Dragon'u kesersek oyun bitmiş oluyor ve bu sayede belki şehirdeki vampir olayına düzelir. He olur mu sence? Olur oğlum neden olmasın? Oğlum o büyük ejderhayı biz nasıl keseceğiz? Ya kanka güçleneceğiz merak etme gidelim biraz kasılalım hadi madenden elmaslar altınlar toplayalım. İyi tamam hadi. Hadi kanka gel arkama. dikkatli ol. Madende zombiler falan da olabilir. Şimdi yukarıda vampirlerden kaçacağız diye aşağıda zombiler bizi öldürmesin. Tamam tamam bir şey olmaz. Gel merak etme. Arkamdan gel. Takip et beni. Bakalım nereye çıkacak burası. Olamayın. Kanka dikkat et zombiler. öldürecek. Burada bir sandık var. Kanka sen sandığa bak. Ben de şunu kırayım. Tekrar doğmasınlar. Sandığı kırdım. Kanka sandıktan oksijen buldum. Bununla Nedir'e gidebiliriz. Evet oyunu bitirip Endrej'den altını öldürmek istiyorsak Nedir'e gitmemiz gerekiyor. Orada bile it keseceğiz çünkü. Evet hadi gidelim. Oğlum şuraya bak burada elmaslar varmış. Bu elmasların içinde toplayalım. Kendimize güçlü insanlar yaparız. Bu sayede ejderha. kanka sen onları topla ben de buradaki altınları topluyorum. Bu altınları da kullanabiliriz. Oğlum şuna baksana cennete düştük resmen. Her yerde bir sürü altın var. Efe kan, hadi gel kanka gel bunların hepsini toplayalım sırayla. Tamam kanka geldim var ya baya bir kasıldık. Bu gidişle Ender ejderhasını rahat bir şekilde öldüreceğiz. Aynen öyle bence de. Kanka ben hazırım. Hadi artık nether'a gidebiliriz. Evet, baksana şurada bir portal var. O portalı kullanalım. Tamam. Bu yarım kalmış bir portal. Herhalde daha önce birisi kullandı. Evet, şöyle iki tane blok koyuyorum. Ve şimdi yakma zamanı. Evet, bir an önce nether'a gidelim. Evet, portal hazır. Gidiyorum kanka. Şimdi sıra bende. İşte geldik kanka. Şu anda cehennemdeyiz. Evet, yani nether Minecraft'ın cehennemi. Kanka sen şuradaki endirmenler kes. ben de gidip Blaze bulacağım. Ortada buluşuruz hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Bak bakalım buraya. Seni öldürmem lazım. Çünkü endirincisi gerekiyor. İşte bir tane düştü. Gel bakalım. Bakalım senden düşecek mi? Evet bundan da düştü. Endirincisi toplamaya devam ediyorum. Bu sayede oyunu bitireceğiz. Evet sıra sende. Toplam 3 tane endirincisi oldu. Ve senin de bir Şimdi Efekan'ı bulmam lazım. Evet ben de şuradaki blaze'leri keseyim. Bunları kestikten sonra yere blaze çubuğu düşecek. O blaze çubuklarından toplamam lazım. Hadi! Al Afrika'nın! İşte bir tane blaze çubuğu düştü. Bu blaze çubuğuyla ender incisini birleştirince bir tane ender gözümüz olacak. Bu sayede ender dragon'un yerini bulabiliriz. Efekan kanka iyice geliştik. Artık ender dragon'un yerini bulabiliriz. Bunların ikisini birleştiriyorum. İşte bu. Ender gözü hazır. Tamam kanka. Ben de içimize çok güçlü bir set yaptım. Bu setler bizi öyle bir koruyacak ki Ender ejderhası bize zarar bile veremeyecek. Hadi giyelim şunları ve ejderhayı bulalım. Tamam kanka. Portalla geri dönelim dünyaya ve ejderhayı bulmaya gidelim. Evet kanka. İşte geri döndük. Artık şu gözü takip edelim çabuk. O bizi endir ejderhasına götürecek. Ama dur kanka dikkatli ol. Vampirler geçiyor görmesinler bizi. Hadi hadi koş şimdi. Çabuk çabuk ender gözü şu taraftan gitti. Portal o tarafta demek ki. Hadi koş kanka koş. Hemen oyunu bitirmemiz lazım. Ejderhayı kesmemiz lazım. Evet ejderhayı kesip oyunu bitirdikten sonra her şey düzelecek bence. Umarım başarabiliriz. Şehirden çok uzaklaştık. Ender gözü şu tarafa gidiyor. Ama Şu anda çok yaklaştık ve düştü. Aşağı düştü kanka, portalın yerini bulduk. Bekle beni, çok hızlı gidiyorsun. İşte Ender gözü buraya düştü. Buradan aşağı ineceğiz kanka. Hadi inelim o zaman. Şu Ender Dragon portalını bulalım. Gel kanka gel, artık sona çok yakınız. He? İşte portal, burada. Bulduk. Kanka inanmıyorum, bu şimdi bizi ende mi götürecek? Aynen öyle, hadi atla. Buzrelim şey işte Ve oyunu bitirelim. Şu anda biz çok güçlüyüz kanka. わしはジェスカンカ